Artık eBay'de Türkler de satış yapabilecek. Nasıl mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir haberi müjdelemek ve bu işlemleri yapma sürecinde bilmeniz gereken genel kapsamlı Payoneer nedir? Payoneer'de nasıl hesap açarsınız ve eBay'deki hesabınızı nasıl Payoneer'e bağlarsınız ve bu işlemler akabinde PayPal'la olan ilişkinizi nasıl sonlandırabilirsiniz gibi bilmeniz gereken çok önemli. Gerçekten şu an müşteri hizmetlerinden bile alamayacağınız bilgilerin fazlasını bu video içerisinde bulacaksınız arkadaşlar. Öncelikle ismim AKIN YILMAZ. İnsanlara, sizlere, girişimci arkadaşlara e-ticaret platformlarında dünyanın global bir şekilde işlemleri büyürken sizler de sıfır maliyetli e-ticarete nasıl başlayabilir? Kaybetmiş olduğunuz Amazon ya da Shopify platformlarından kaybettiğiniz paraları eBay platformunda kolaylıkla nasıl kazanabilmeniz için ve çok daha başarıya ulaşabilmeniz için en önemli taktikleri bu YouTube kanalında sizlerle paylaşıyoruz. Kanala abone olup desteğinizi belirttiğiniz takdirde bu tarz çekilişlere ve bu tarz güzel haberlere ilk önce sizler sahip olabilir. Ticaretinizde bu şekilde doğru bir e-mail olarak sizler de bu ilk bilgileri kullandığınız için en başarılı satıcılardan birkaç tanesi olabilirsiniz. Umarım hepiniz olabilirsiniz. Dedikten sonra gelin eBay'de artık Türklerde nasıl satış yapacak onları göstereceğim. Uzun zamandan bildiğiniz gibi arkadaşlar Payoneer ve PayPal ödemelerimizi alıyorduk. Fakat şimdi PayPal biliyorsunuz Türkiye'de açılmıyor. Açılmadığı için de biliyorsunuz bazı sıkıntılar yaşatıyordu. O yüzden insanlar Amazon ya da Shopify gibi platformlarda satış yapmaya çalışıyordu. Ama en kolay platform olarak eBay hem reklam paranızı ödemeden ön önce reklamınızı çıkıp satıldıktan sonra reklam ödediğiniz için çok hızlı paranızı kazanabilmeniz ve direkt anında para kazanıldığı zaman hesaba düşmesi arasıyla diğer bütün platformlardan çok daha başarılı bir şekilde büyüyordu ki zaten dünyanın en büyük ikinci satış platformu. Bu sistemde sıfırdan başlayarak nasıl satışlar yapılıyordu? Drop sisteminde ürünlerimizi farklı toptancılardan bulup bunları bizler eBay dükkanlarımıza listeliyorduk sıfır maliyette. Ürünlerimizi listelendikten sonra satıldığında da müşterilerimize ürünlerini Amazon, Walmart, Home Depot gibi platformlardan listelediğimiz ürünleri müşterinin adresine gönderiyor. Üzerinde kalan kar marjını da kendi bankamızda tutuyorduk. Fakat bu banka sürecinde bir problem yaşıyorduk. Çünkü komisyonlar, fee'ler derken Managed Payment girdi araya, Adyen girdi. En son güncel olarak arkadaşlar eBay Payoneer'le anlaştı. Ben dün uzun bir süre gerçekten çok detaylı olarak bir eğitim videomun içerisine bunu koydum zaten canlı kayıt olarak. Yaklaşık bir saat canlı müşteri hizmetleriyle konuştum. Bayağı bir konuştuk ve onların da bu konudan haberi yoktu. Ben de onların da yoksa tüm bütün gücümle bütün internetteki platformları araştırdım. Sizler için çok güzel bir sunum hazırladım. Gerçekten 2 günümü aldı neredeyse. Bu sadece bir 10 dakika sürecek ya da 15 dakika sürecek video. Umarım arkadaşlar sizler de beğenirsiniz. Beğen butonuna basarak da yorumlarınızı da yazarak da bizlere bilgi fikirlerinizi de sunabilirsiniz. Dedikten sonra şimdi Payoneer nedir? Payoneer'le nasıl işlem yapılır ve Payoneer hesabı nasıl açılır? Sizler paranızı bankanızdan kendi hesabınıza Türkiye'de ya da farklı ülkelerde alabilirsiniz. Önemli olan konuları konuştuk. Şimdi ilk etapta Payoneer arkadaşlar gerçekten eski bir platform. Aynı PayPal gibi online ödeme bankacılığı ve işlemlerinizi eBay, Amazon, Google, Upwork, Walmart büyük platformlara da parasal olarak ödeme altyapısını sağlayan bir sistem. O yüzden inanılmaz derecede güvenilir bir sistem olarak şu an eBay'le de ortaklığını imzaladı. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar Payoneer olarak gerçekten inanılmaz derecede düşük komisyonları olduğu için herkesin bence tavsiye ve teklif olarak kullanması gereken ilk ödeme yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü neredeyse %2'ye varan bir fee komisyon oranı var arkadaşlar ki bu mükemmel biliyorsunuz PayPal'da 2.9 artı bir ortalama olarak 0.30 P'de bir komisyon artı fee işlemi vardı. Şimdi burada 2'ye kadar inince bize Türkiye'de bu paraları çekerken biraz daha kolay olacak.
Ayrıca farklı şekillerde para birimleri olduğu için hangi para biriminden para alıyorsak hesabımıza o para birimleri oraya düşecek. Gerçi bunu PayPal'da da yapabiliyorduk ama burada farklı farklı bize banka hesapları verdiği için çok daha faydalı olacak. İlerleyen videolarda da size detaylı şekilde göstererek de anlatacağım. Ve bu paralarınızı da arkadaşlar ATM'den, Payoneer'den almış olduğunuz kartınızda çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Payoneer bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı farklı peşkimlerde para birimlerinizi çekmenizi sağlarken arkadaşlar istemiş olduğunuz bir Payoneer hesabınızdan başka bir Payoneer hesabınıza paranızı hızlı bir şekilde aktarabilirsiniz. Çok farklı uluslararası global bir şekilde ödeme alabildiğiniz için de paralarınızı diğer toptancılarınıza da hızlı bir şekilde ödeme yöntemlerinizi gönderebilirsiniz. Ve günlük 100 dolara kadar neredeyse ödeme altyapısında paranızı hesaplarınıza çekebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ve en önemli şeylerden bir tanesi yıl sonunda KDV biliyorsunuz. Benim mesela yıl sonu zamanım geldi. KDV ödemelerimi yine yapacağız. Yani vergi, tax, VAT artık nasıl çağırıyorsanız, hangi ülkede yaşıyorsanız bu işlemleri belirlenmiş olan ülkelerde Payoneer üzerinden çok rahat kolaylıkla yapabilirsiniz. Hepsini sizlere göstereceğim bu video içerisinde. Şimdi arkadaşlar buradaki süre içerisinde yerel bankanız varmış gibi dünya çapında ödemelerinizi almanızı sağlar. Eğer burada yaşamıyorsanız Barclays üzerinden bir banka hesabına sahip olabiliyorsunuz. Bankalar bunlara izin veriyor. Sadece sizler olarak dışarıdan başvurmanız gerekiyor. Bu Amerika içerisinde aynı, farklı ülkeler için de aynı. Bazı bankalar bunu yapıyor. İngiltere'de Barclays yapıyor. Şimdi bunu Payoneer sizin adınıza yapacak. Eğer siz direkt Barclays'da yapamıyorsanız ya da farklı Amerikan bankalarıyla yapamıyorsanız Payoneer'e başvurduğunuzda sizlere daha önceki videomda paylaşmış olduğum videoyu izlersek de Payoneer PayPal'a nasıl bağlanır videosu kanalımızda bulabilirsiniz. Bu video içerisinde göstermişim. O yüzden buna çok detaylı olarak girmeyeceğim. Fakat her nasılsa arkadaşlar bu video içerisinde yapmış olduğunuz işlemleri alırken burada farklı para birimlerindeki nasıl işlemler yapabileceğinizi bankaların daha detaylı olarak göreceksiniz ve farklı ödeme yöntemleriyle ödemelerinizi alacaksınız. İkinci önemli olan şeylerden bir tanesi vergi. Vergilerinizi artık devletlere ödeyebiliyorsunuz. İşlemde muhasebenizi yapıp bu bilgileri devlete gönderdikten sonra yapmış olduğunuz satışların belirli bir komisyonunu devlet sizden vergi olarak geri alacaktır. Sizler de bunu direkt Payoneer hesabınızı açarak buradan United Kingdom'u seçip belirlenmiş olan para birimini sisteme yazıp Payoneer hesabınızda artık devletlere de vergilerinizi ödeyebilirsiniz. Hangi ülkede satış yapıyorsunuz ki bu mükemmel kolay bir şey. Her nasılsa bunu HMRC'nin içine girerek de sizler gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Peki ürünlerinizi Alibaba'dan ya da farklı büyük toptancılardan yapıyorsunuz ve ödemelerinizi, müşterilerinizi sürekli olarak business hesabınızı takip edebilmek için de yaptığınız hesabın bir hesaptan aynı hesabı olması gerekiyor. Fakat bunu yapabilmek için de Payoneer gibi hesaplardan artık toptancılarınıza hem ürünlerinin parasını gönderebilir hem de bu şekilde paralarınızı da müşterilerinizden alabilirsiniz. İnanılmaz derecede güzel bir şey. 200'den farklı tedarikçi banka hesaplarına ödeme yapabiliyorsunuz. Uluslararası yapıyorsanız bu ticareti yapmanızı kesinlikle öneririm. İnanılmaz derecede faydalı olacağını ve banka hesaplarınızda bu rakamların nasıl çoğaldığını gördüğünüzde global olarak satışın sizler için ne kadar önemli olduğunu sizler de kendiniz anlayacaksınız arkadaşlar. Ve işlemlerinizi sürekli olarak örnek olarak Amazon'da işlemlerinizi yapıyorsanız, stoğunuz azalıyorsa otomatik olarak Payoneer hesabınızı sisteme, toptancınıza entegre edebilir. O hesaptan parasını çekip size ürünlerinizi stoğunuz bitmeden Amazon, eBay ya da farklı depolarınıza gönderimini sağlayabilir arkadaşlar. Peki Payoneer Kart. Bu Payoneer Kart sayesinde arkadaşlar Türkiye'de yaşıyorsanız ya da farklı ülkelerde paralarınızı banka hesaplarınızdan hızlı ve kolay bir şekilde ve az fiili bir şekilde çekebilirsiniz. Sistemde Mastercard olarak çekiliyor ve dediğim gibi arkadaşlar ödemelerinizi işlemiyle de yani normal dokunmatik olarak da yapabiliyorsunuz. Buradan yapmış olduğunuz reklamları ya da farklı şeyleri arkadaşlar harcamalarınızı yine Payoneer kartınızdan yapabilir. Farklı para birimleriyle işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve demiş olduğum gibi arkadaşlar 10.000 ABD dolarıyla 100.000 ABD dolarına kadar da sizlere günlük para çekimi hakkında bir limit verecektir. Para birimlerinizi yönetirken arkadaşlar ihtiyacınız olan farklı para birimlerinizi Payoneer bakiyelerinin arasında aktarma yapabiliyorsunuz. Örnek olarak sizlere şimdi burada bir hesabınız var 100 dolar, fakat 100 dolarınızı Avrupa'daki, Amerika'daki ya da İngiltere'deki yapmış pound hesabınıza aktaracaksınız. Sterlin hesabınıza. Bu şekilde hesaplarınızdaki arasındaki paranızı hızlı ve kolay bir şekilde hemen hesaplarınıza aktarabilirsiniz. Sizlere aşağıda bir link paylaştım. Eğer Payoneer hesabını hala açmadıysanız arkadaşlar açmanızı tavsiye ederim. Bu link üzerinden gittiğinizde 1000 dolara ulaştığınızda 50 dolarlık bir revenue gibi sizlere geri dönüş bir reward olacaktır Payoneer hesabınıza katıldığınız. Bunun için 1000 dolara dair bir kayıt olmanız, bir 1000 dolara ulaşmanız gerekiyor hesap para akışından dolayı arkadaşlar. Bu şekilde sizler de paralarınızı claim yapabilme ihtimaliniz var. Payoneer'in şu an anlattığı şeyle affiliate link gittiğiniz takdirde böyle bir offer sunuyor. Bunun için aşağıdaki linkten eğer kayıt olmadıysanız sizler de hemen Payoneer hesabınızı açabilirsiniz. Peki Payoneer işlemlerinizde nasıl işlemler yapmanız gerekiyor? İlk önce Payoneer'e kayıt oluyorsunuz. Vermiş olduğum linkten aşağıda bırakacağım ya da direkt Payoneer'e Google'a yazıp araştırıp bulabilirsiniz. Bundan sonra hesabınızı aktif edeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra altyapı ödeme için bir banka bilgisi koymanız gerekiyor. Benim sizlere tavsiyem arkadaşlar uluslararası kullanabileceğiniz bir banka olabilir ya da kullanmış olduğunuz banka hesaplarınız olabilir. Sonra da paranızı PayPal'dan Payoneer'e aktarmanız gerekecek. Bundan işlemleri sizlere nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. Peki buraya kadar çok önemli bilgiler öğrendik ama asıl Payoneer'in ne olduğunu, nasıl bir işlem olduğunu ve yeni geldi ve ne amaçla kullanıldığını anladık. Şimdi bizi ilgilendiren kısmı arkadaşlar bu kısımda artık bizler işlemlerimizi yaparken bu Payoneer hesabımdan nasıl bizler de eBay'e bağlayabiliriz, nasıl hesabımızı link edebiliriz ve bu işlemlerde artık Payoneer'den nasıl eBay'den satış yapınca paramızı alabiliriz. Önemli olan şeyler burada aslında. Şimdi o yüzden lütfen bu videonun bu kısmından sonrasında çok detaylı ve can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Şu an çünkü bir yerde bulabileceğiniz detaylı böyle bir video yok. O yüzden arkadaşlar bunları adım adım sizler de yaptığınız takdirde ödemelerinizi nasıl alacağınıza dair bilgilendirmeyi öğrenmiş olacaksınız. eBay ve Payoneer'de arkadaşlar 4 adım gibi bir süreç var. Tabii ki bu süreçler uzayabilir fakat genel hatlarıyla ilk önce eBay sizlere bir mesaj gönderecek arkadaşlar. Göndermiş olduğu mesajda PayPal'la Payoneer'le beraber olduğu için arkadaşlar bu hesabınıza entegre etmenizi istiyor. Ve sizler onların istemiş oldukları bilgileri doldurup bir başvuru süreci gireceksiniz. Ortalama 2 hafta işe sürecektir size arkadaşlar. Bu bilgilerinizi paylaştıktan sonra arkadaşlar işlemleriniz sistemde onaylandıktan sonra sizlerin hesabı da aktif olarak Payoneer'le çalışmaya başlayacaktır. Genel olarak sıkça sorulan sorular kısmında arkadaşlar Payoneer'in kendi internet sayfasında Payoneer hesabınız yoksa şimdiden kayıt olmalı mısınız eBay'i kullanmak için? Şimdi dediğim gibi benim vermiş olduğum linkten katıldığınız ya da normal bir şekilde katıldığınız takdirde ilerleyen zamanda Payoneer'le çalışacağı için şu andan Payoneer'e kayıt olmanız çok daha sizin avantajınıza olacaktır. Eğer zaten bir Payoneer hesabınız varsa eBay'i nasıl bağlayacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar ilk önce Payoneer profilinizi güncellemeniz gerekiyor ve eBay tarafından sizlere ulaşacak daveti beklemeniz gerekiyor. eBay size davet göndermediyse Payoneer'le yapabileceğiniz şu anki süre içerisinde ekstra bir durum yok, beklemek dışarısı. O yüzden hani normalde post olarak ya da mail olarak sürekli bana özelden de soruyorsun. Sizlere net bir şekilde eBay size mail Atmadıysa benim de sizin de yapabileceğiniz bir durum yok bu senaryoda. Sadece gelen maili bekleyin ve bu video içerisinde sizlere nasıl ne yapmanız gerektiğini zaten ben adım adım göstereceğim. O zaman da bu videoyu tekrar açar izler, bu şekilde işlemlerinizi yaparsınız arkadaşlar. Ayrıca bununla beraber de işlemlerinizi burada hem Payoneer'i hem de hesap sahibinin mali güvenliğini sağlamak için bankacılık ortakları ve federal mevcut sigorta kurumunun arkadaşlar bilgilerinizi doğru bir şekilde tanıtabilmeniz ve bu farklı ülkelerde hesap oluşturup verdiğiniz bilgilerin sistemde stabil olması ve doğru olması ve hesaplarınızın uyuşması çok ama çok önemli. Lütfen babanızın kredi kartıyla annenizin eBay hesabını birleştirmeye çalışmayın. Her şeyin ya size ya da hesap sahiplerine ait olduğuna emin olun arkadaşlar. Çok güzel bir şey daha var. Bütün eBay hesaplarımızı artık bir tane Payoneer hesabına bağlayabiliyoruz. Mükemmel bir haber arkadaşlar. Yani 10 tane hesap açıp bir tane Payoneer hesabından hepsinin nasıl yapılacağını ve hepsiyle bütün ödemelerimizi alabileceğimizi ben belki ilerleyen zaman nasıl yapıldığını göstermeye çalışırım. Eğitim içerisine koyacağım tartışma şey ama YouTube'da sizlere arkadaşlar çok detaylı bir şekilde bunları nasıl yapacağının bilgisini aktarıyor. Şimdi eBay ile Payoneer birleşti. Fakat ihtiyaçlarınızı karşılamak için arkadaşlar satıcıların eBay'deki işlemlerle ilgili fonlarını kolayca almalarını sağlamak için eBay'in kendi sayfasında paylaşmış olduğu Payoneer'le ortaklığıyla alakalı bir yazı. Burada diyor ki Payoneer'le artık ortaklık kuracağız. Bu eBay'in kendi sayfasından yazılmış bir şey. Türkçe'ye çevirdim ben sizler için. eBay'in ödemelerini artık yöntemlerini eBay'de güvenilebilir ve akış bir deneyimi sağlamak için arkadaşlar Payoneer hesabıyla da yapabilirsiniz. Ödemeler ABD doları cinsinden yapılacak. İlk etapta genellikle Amerika üzerinde başlıyor bu işlemler bildiğiniz gibi. Sonra bildirim aldıktan sonra hesabınızın siteye uğramaması son tarihten önce kaydolmak isteyebilirsiniz. Çünkü aksi takdirde işlemler farklı bir içerisine ulaşacaktır arkadaşlar. Bununla beraber de eğer zaten bir Payoneer hesabınız varsa bizden gelen diyor mailleri sadece bekleyin ve bu şekilde gelen maili size yönlendirdiğimiz şekilde sizler de hesabınızı nasıl açacağınızı, nasıl yapacağınızı ve hangi sizlere söyleyeceğiz diyor. Fakat hiç üzülmeyin, ben zaten bunu sizler için yaptım. Bu videonun sonuna kadar izlediğinizde bunları zaten görmüş olacaksınız. Ve bununla beraber de adım adım şimdi sisteme nasıl kayıt olacaksınız? Bu mesaj geldiyse size umarım gelmiştir ve geldikten sonra işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? İlk önce arkadaşlar sizlere vermiş olduğum bu linkten ya da kendi Payoneer hesabınız varsa açık olarak Payoneer hesabınıza kayıt olmanız gerekiyor. eBay'in size göndermiş olduğu arkadaşlar e-posta adresi linke tıklayarak işlemleri gerçekleştirmeniz ve süreci tamamlamanız gerekiyor. Üçüncü olarak bu hesaplarınızı link edebilir ve bu 1-2 haftalık süre sonrasında arkadaşlar hesabınızı Payoneer hesabınıza aktarabilirsiniz. Son olarak da kredi kartınızı arkadaşlar yedek olarak sisteme eklemeniz gerekiyor. Bir tane eBay'e hani herhangi bir durumda Payoneer'ı teşvik edebilmesi, yani kartınızı ödemesi için bir tane kart eklemeniz gerekiyor. Bunu farklı banka kartlarını kullanarak yapabilirsiniz. Yani ne olur ne olmaz diye yeniden sisteme ekstradan bir ödemelerinizi yapmanız için otomatik hızla sisteme bir kart eklemeniz gerekiyor. Son olarak da arkadaşlar bu işlemleri yaptıktan sonra da tamamen çok basit bir şekilde sizlere Payoneer onayınızı verecek ve onayı verdikten sonra da arkadaşlar sizlere ekstradan bir soru sorarlarsa onları doğrulamanız gerekecek. Eğer sormuyorlarsa hesabınız otomatikman açılmış olacaktır. Şimdi bu işlem içerisinde size gelen mailde arkadaşlar hesabınızı bağlamanız için böyle bir şey diyecek. Hesabınızı eBay ile Payoneer'ı bağlayın diyecek. Buraya kredi kart bilgilerinizi ekstra otomatik olarak yapacağınız bilgileri girmeniz gerekecek. Burada ödeme yapabilmek için ve başvurunuzu onaylamanız gerekecek. Burada submit dedikten sonra bu 1-2 hafta içerisinde Hesabınız bağlanacaktır arkadaşlar. Bundan sonraki süre içerisinde işlemler şöyle olacaktır. Hesabınız diyor. Buradaki hesabınıza bağlayabilmeniz için buradan giriş yapmanız gerekiyor ilk etapta. Giriş yaptıktan sonra sizlerin buradaki hesaplarınızı ikinci aşamada hesabınızı, business hesaplarınızı ya da normal hesaplarınızı sisteme entegre etmeniz gerekecek. Buradaki senaryoda normalde business olarak gözüküyor. Continue dedikten sonra arkadaşlar sistemde hesabınıza ödeme yapacağınız banka, hani ekstradan olur da ödemezseniz fee'lerinizi sisteme yapacağınız banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bunları girdikten sonraki süre içerisinde arkadaşlar sadece hesabınıza gelen bilgileri onaylamanız ve başvuru yapmanız gerekiyor. Bundan sonraki süre içerisinde işleminiz sistemde aktif olarak gerçekleştiği gözüküyor. Şimdi burada bir şey yapmanız gerekmiyor. Yani bana tekrardan sormanıza gerek yok. 1-2 haftalık bir süreçte eBay'den haber beklemeniz gerekiyor. Bundan sonraki işlemde arkadaşlar eBay Payoneer sizlere bir mesaj gönderecek. Hesabınızla ilgili olan süreçleri nasıl yaptığınızı ve bu işlemlerden sonra işlemlerinizin nasıl gelişeceği hakkında bilgi alacaksınız. Ve sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bilgileriniz, gereken information'ları Payoneer'e ulaştırmanız gerekiyor. Bundan sonraki ikinci adımda eBay'den onaylandıktan sonra Payoneer size mesaj atacak. Diyecek ki biz bilgileri aldık. Şimdi sizden istemiş olduğumuz bilgileri lütfen güncel bir şekilde bizlere gönderin. Burada gerekli olan şeyler varsa Payoneer hesabınızda güncellemenizi isteyebilir sizlerden. Buradaki sizden istemiş oldukları bilgileri buraya update ederek arkadaşlar Payoneer hesabınızı aktif edebilirsiniz. Bundan sonraki süre içerisinde artık sizler de Payoneer'den yapmış olduğunuz eBay'deki satışlarınızın parasını alabilirsiniz. Buradaki senaryoda benim yapmış olduğum bir hesap pound hesabım. Burada Amerika ve Euro olarak çıkıyor ve Kanada doları olarak da var. Ve buradan Adyen üzerinden arkadaşlar yapmış olduğum 17 poundluk bir satışın sürecinde gözükmesi geldiğini görebiliyoruz. Bugün tarihi tam bilmiyorum ama geçen 6-4-2021 tarihinde yapılan satış sisteme düşünüşü. Ve buradaki süre içerisinde arkadaşlar burada sizler bu işlemleri yaptıktan sonra hesabınız onaya giriyor. Onaydan sonra da sizlere Payoneer tarafından böyle bir mesaj geliyor. Diyor ki teşekkür ederiz, artık ödemelerinizi Payoneer ile alabilirsiniz sistem onayladığı takdirde. Peki burada genellikle hepinizin bana sıkça soracağı sorular oldu. Ben o yüzden artık bu videolar içinde artık bu sorularınızın cevabını siz daha sormadan cevaplamaya çalışın. Bunlar Payoneer içerisinden çekmiş olduğum bilgiler bu arada, bilginiz olsun. Yani benim kendimin cevapladığı bilgiler değil ama ben kendi yorumumu katarak sizlere açıklıyorum sadece. Payoneer hesabınız işletme ve talep için gönderdiğiniz ne kadar sürecek arkadaşlar? Ortalama 4 iş günü içerisinde sürüyor. Eğer 3 ay olduysa bu süre içerisinde hala cevap almadıysanız da lütfen göndermiş olduğunuz bilgilerin kalitesinin yüksek olduğuna, görüntülenme kalitesinin ve bununla da beraber güncel bilgileri sisteme update ederek de tekrar başvurunuzu yeniden oluşturabilirsiniz. Eski bir hesabınız vardı, iptal ettiğiniz ya da bir şey oldu ya da kaldı öyle, tekrar yeni bir hesap açabilir misiniz? Açmamanız gerekiyor çünkü Payoneer buna izin vermiyor. İkinci bir hesap ki neden ikinci hesabınızı açıyorsunuz? Birinci hesabınız varken lütfen müşteri hizmetleriyle iletişime geçin bu senaryoda ve onlar da sizleri yönlendirsin ve ilk hesabınızı kullanmaya çalışın. Payoneer sizden aylık ne kadar bir fee alacaktır ya da aylık ne kadar ödeme alacaktır aylık bir abonelik şeklinde. Böyle bir şey yapmayacak arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber. Payoneer sizden alacağı şey bu süre içerisinde işlemde sadece ortalama olarak yapmış olduğunuz her hareket başına %2'lik bir komisyon, bir para alacaktır arkadaşlar. Yüklenecek en iyi belge, yani benim pasaportum var, ehliyetim var, sürücü belgem ya da farklı bir belgelerim var. Ne yapmanız gerekiyor? Dürüst konuşmak gerekirse ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar ama buradaki senaryoda genel olarak benim sizlere önerim arkadaşlar yeni çıkan pasaport ya da ehliyet değil de pasaport ya da yeni ID'lerinizi yüklemeniz sizler için daha iyi olacak. Umarım bu şekilde sizler de artık eBay'den Payoneer'le ödemelerinizi alabilir. Artık Türkiye'den de eBay'de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten mükemmel bir haber.
Bunun ilk haberini sizlere vermek benim için çok gurur verici ve nasıl yapacağınızı da göstermek benim gurur verici bir şey arkadaşlar. Ve sizlere bu videoyu aslında teşekkür etmek mamında çektim. Teşekkür etmemin sebebi arkadaşlar, sizlerin desteğiyle bugün 93 ülkede öğrencimiz var ve öğrencilerimiz gerçekten başarıdan başarıya ulaşıyor. Bu gerçekten bunu gördüğümde çok mutlu oldum. Dünyanın her yerindeki öğrencilerime gerçekten çok teşekkür ederim. Hani eğitime katılsa da katılmasa da desteğiyle bizleri bu boyutlara getirdikleri için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün 20 bin üzerinde öğrencimiz oldu ve yaklaşık arkadaşlar 93 dünyanın ülkesinde insanlara eğitim verdim ve bunun da gerçekten gururunu yaşıyorum. Güzel ve çok başarılı işlemler yaptılar. Çünkü ilk geldiklerinde belki eBay platformunu bilmiyorlardı. Bu kadar kolay para kazanılacağını ya da başarıya ulaşılacağını inanmıyorlardı. Gerçekten bakış açılarını değiştirince onlar da artık bugün bana göndermiş oldukları güzel mesajlardan hem tatile gitmeler hem istedikleri şeyleri artık kolayca yapabilmeler ve kendi başarıları üzerine, kendi başarılarının üzerlerinin üzerine çıkabilmesi gibi güzel mesajlar beni çokça mutlu ediyor arkadaşlar. Umarım sizler de bu hayal olarak kurduğunuz hayatın artık bir parçası olursunuz ve hayalinizi gerçekleştirirsiniz. Bir yerden başlayarak sizler de onlar gibi başarılı kişiler ve başarılı yerlere ulaşabilirsiniz dedikten sonra sizler için arkadaşlar özel olarak vermiş olduğumuz blog, eğitim ve diğer bütün hizmetlere de digitalmarketmentoring.com sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Özel soru, görüş ve cevaplarınız ya da ihtiyaçlarınız sizlere sunmuş olduğumuz hem eğitim serileri hem hizmetler ve diğer bütün her şeye de ayrıcalıklı olarak bakabilirsiniz. Yani özelden yazmak yerine iş için olan sorularınızı lütfen internet sayfamızdan ulaşarak bizlere soru, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz dedikten sonra umarım sizler için artık çok güzel bir haberdir. Artık sıfırdan sizler de eBay'de Türkiye'de satış yapabilirsiniz. Hadi artık Avrupa'ya hem olmanın hem de bu şeyi nasıl daha iyi yapılacağını bizler yaparak gösterelim, söyleyerek değil. Ben de sizlere bu süre içerisinde yapmış olduğunuz her süreçte elimden geldiğince tüm arkadaşlarımla beraber yardımcı olmaya çalışıyorum. Aşağıda görüşlerinizi, önerilerinizi yazarsanız ben de sizlere ilerleyen zamanda bu tarz videoları daha güncel ve güzel bir şekilde sunabilirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.